Merhaba arkadaşlar. Ee, daha önce çelik üstü aşı videomu izleyen arkadaşlar için sonucunu içeren bir video hazırladım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok güzel sonuçlar elde etmişiz. Bu anaçlar Avustralya karadut üstüne çelik ile çoğaltmış olduğum e, dutun üstüne yapmış olduğum Ankara Ayaş dut, Şah dut ve mor dut aşıları gayet başarılı sonuçlar verdi. Burada da e, geçen seneden yapmış olduğum e, çelik ile üretmiş olduğum ağacımın üstüne yaptığım aşı. Bu da mor duttu. Bu da sonuç gayet güzel. Şimdi e, bazı arkadaşlarım bunu paylaştığım zaman bana şey demişti. E, bu fanteziye ne gerek var? Zaten çelikle üretim yapabiliyorsun. E, onların hepsini çelikle yapabilirsin. Yani çelik üstü aşıya ihtiyaç yoktur diye. Şimdi onlar için bazı açıklama yapayım. Şimdi arkadaşlar hani bu türün, bu Avustralya karadut, yedi veren cinsi dut, e, diğer türlere göre biraz daha kolay köklenme olabiliyor. Eğer elinizde e, çöğürünüz yoksa bunlardan e, çelikle çoğaltıp hep aynı tür olmasını istemiyorsanız da üstüne aşı yapabiliyorsunuz. Çünkü her dut ayrı ortam, ayrı ısı, farklı şeyler isteyebilir hani köklenme için. Ee, hani hepsi zaten böyle e, toprağa ya da perlite batırıp köklenseydi yani bu işlere ihtiyaç kalmazdı. Ya da her zaman elinizin altında bir tür dut olabilir. Eğer öyle bir şey varsa da bu gibi şeylere ihtiyacınız yoktur arkadaşlar. Şimdi burada yaklaşık yirmi yirmi beş çeşit dut geldi Tayland'dan. Ee, Tayyip abim sağ olsun. Ee, bunları benimle paylaştı. Şimdi burada zaten gelen e, çubuklar arkadaşlar zaten üçlü dörtlü. Şimdi bunları her zaman istediğim zaman elimde bulamayacağım türler bunlar. Ve çelik de yapabilirim ama tutma ihtimali ortam değişikliğinden dolayı daha az olduğu için önceden köklendirmiş olduğum Avustralya karadutlarının üstüne işte yongalı göz aşı, dilcikli aşı olaraktan aşılarını yapmış oldum. Ee, şimdi bu aşılandığı zaman hani kökü çok daha sağlam değil, hani anaç çok sağlam olmadığı için belki de e, uzaması normal e, fidana göre biraz daha yavaş olabilir. Ama benim, benim buradaki yapma amacım şimdi e, Şu tür ne diyelim? Anna Long yazıyor. Uzun dut bu. Anna isimli arkadaşımız göndermiş. Hani onun cinsi. Hani burada diyelim Tayvan çileği diyor. Aşırı tatlı ve e, yaprağı güzel bir cins diyor. Şimdi bu türleri ben her zaman burada bulamayacağım için o yüzden e, çelikle herhangi bir riske girmiyorum arkadaşlar. Zaten aşı yapan arkadaşlar bilir. Aşı, aşı yapmak için anacın uyanmış olması, işte görmüş olduğunuz gibi bu şekilde anaçlar gayet güzel bir şekilde köklenmiş, uyanmış, gövdeye su yürümüş. Aşılanacak çeliğin ise uyanmamış olması gerekiyor. Aynı bunun gibi arkadaşlar. O sebeple Avustralya karadut e, çelik üstü aşı için çok ideal bir türdür arkadaşlar. Burada Marmaris ortamında e, aralığın on beşinden sonra ağaç yeşermeye başlıyor. Filizler çıkartıyor. Şu anda e, dört Nisan. Şurada bakarsanız üstünde dutları da olgunlaşmış. Şöyle şunları da kaldırırsam bakın gayet güzel bir şekilde köklenmiş. Şimdi bunları çok güzel bir anaç olarak kullanabilirsiniz. Nasıl olsa bu dut açmış durumda. Ee, gelen çelikler de hala uykuda olduğu için bunların üstüne gayet güzel bir şekilde aşı yapabilirsiniz. En azından elinizde bir tane de olsa anacınız olmuş olur arkadaşlar. Çünkü diğer dutlar e, çeşit olarak diyorum. E, daha önce de söylemiştim. İstekleri farklı olabilir ya da yaptığınız e, çelik tutmayabilir. Hani bunların hepsi bir risktir. Ama bu şekilde yaptığınız zaman en azından şu diyelim ayaş dut. Ben bunu Ankara'dan başka bir yerde nereden bulabilirim? Belki bir iki kişi de daha vardır. Şimdi ben bunu aşı yaptım. Çelik yapıp da riske atmadım. Çünkü zaten iki üç tane çubuk gelmişti. Şu anda benim bir tane ayaş dut anacım var arkadaşlar. Bunu da <laughs> özellikle bana bu deli iş ne gerek var çelik yapsana diyen arkadaşlarım için yaptım. Şu anda burada yaklaşık yirmi beşe yakın farklı türüm var. Hepsinden ikişer üçer tane yaz, e, aşı yaptım. Üstlerine de cinslerini yazdım. Bu neymiş? elli altı Afrika'ymış. Ya da burada neymiş? kırk yedi Anna beyaz uzun dut bu. Bakalım ee, inşallah bunlar da e, sonuç verecek. Söylediğim gibi e, şurada da bir önceki yıldan yapmış olduğum çelik üstü aşı vardı. Kökler daha taze olduğu için ya da anaç çok kuvvetli olmadığı için e, aşı çok gelişti diyemem. Yaklaşık otuz santim anca büyüdü. Ama şu dipten gelen taze bir sürgünü var. Bu ilk sene çok da büyümese en azından ben hiçbir yerden mor dut aramayacağım arkadaşlar. Elimin altında bir tane mor dut anacım var. Bunlar da inşallah o şekilde olur.
Eğer siz de sadece hani yedi veren karadut köklendirebiliyorsanız bunların üstüne etrafınızdan bulduğunuz e, farklı tür dutları aşı yaparaktan bu şekilde elinizde çeliğinizi çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Pardon, çelik diyorum. Türünüzü çoğaltabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.